Milli Güvenlik Kurulu kararı, Milli Güvenlik Kurulu'ndan alınan karar ve MİT emniyeti dışlayarak, o gün o dönemin emniyetini dışlayarak bir karar alınıyor. Ya bu bir liste oluşturuluyor.
Bir liste oluşturuyor.
Bu listeyi işte tabii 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 tabii.
Ve üzerine operasyonlar başlıyor.
Ama şeyin e, terörün bitmesi için deniyor ki terörün iki kaynağı var. Para kaynağı var. Birisi Kürt iş adamları, zengin Kürt iş adamları.
Diğeri de uyuşturucu ticareti.
İkincisi uyuşturucu. Ya bu ikisinin önüne geçersek bu iş biter.
Biter.
E, Milli Güvenlik Kurulu ve MİT hemen hangi Kürt iş adamları bunlar?
Bir devlet kararı bu yani.
Pırr. E, devlet tabii canım.
Peki bu karara e, hükümet itiraz etmiyor.
Hükümet bayılıyor böyle bir şeye.
Cumhurbaşkanı
Etmiyor herhalde. Etse.
O hükümetin yani emniyet kanadı da orada, İçişleri Bakanı başka kurumun adı.
Ama işte onu, onu söyle, o çok önemli bence. E, tabii o da orada. En önemli taraf bu.
Peki Halis Toprak da öldürülecekler arasında mı?
Listeyi kim? Heh, evet.
Peki Halis Toprak Kürt iş adamı mı listesinde, uyuşturucu,
nasıl
Kürt iş adamı, hayır.
uyuşturucu kapsamında mı?
İkisinin de listesinde.
İkisinin de listesinde Halis Toprak.
Evet.
peki nasıl nasıl liste dışı kalıyor?
Evet. Ne yazık ki. Bak ne yazık ki.
Peki nasıl kurtardı Halis
Ne yazık ki.
Listedeki birçok isim,
Toprak?
Şimdi ne? Şimdi ben bir gün e, e, Halis Toprak'ın damadı Emre Dildar. Ayfer'in herhalde karısının ismi Ayfer Toprak.
evet.
Yani Emre düzgün bir çocuk. Bir gün Memduh abi dedi ya, bana bir uğrasan da beraber bir sohbet etsek. Halaskar Gazi Caddesi'nde bir yerlerine gittim, oturdu konuştu. Dedi ki ya sizinkiler dedi bizim ağayı öldürecekler dedi.
Sizinkiler kim?
Sizinkiler dedi beni D Y P'li falan sanıyor.
Ha, D Y P'li.
O kadar temiz ki.
O zaman hükümetini kastederek söylüyor.
Ya da A.
Yok daha öncekine ben yazıyorum çiziyorum ya tay şeyi Tansu Hanımlara falan filan.
Anladım.
Bazen görüşüyorum.
Sene kaç?
doksan beş olması lazım. Bizimkiler kim oğlum dedim. İşte dedim ya nereden bizimkiler oluyor Emre'ciğim? Ya sen onlara yakınsın bir söyle. Bu yazık günah bizim babaya. Öyle dedi yüz binler falan değil dedi ya. Milyonlar isteniyor dedi.
Halis Toprak'tan.
Halis Toprak'tan. Ya dedim şey böyle bir şey yapmaz.
İsteyen kim?
İsteyeni söylemiyor. O sizinkiler diyor sadece. Ben yani bunu dedim kim? Tansu Hanım yapmaz böyle bir şey hayatta. Girmez zaten öyle bir şeyin içine.
Evet.
Kocası yapar mı? Zaten aptal olması lazım.
Yapması için mi?
Yapması için. Ama birileri girmiş belli. Ben pek ciddiye de almadım, yazmadım, oralı bile olmadım. Aradan birkaç zaman geçti. Emre beni davet etti. Sonra beraber buluştuk, bir balıkçıda yemek yedik. Dedi ki abi, aa parayı verdi dedi. Halis Toprak çıksın vermedim desin.
Kaç, kaç lira verdi?
yüz bin dolarlarla ifade edilmediğine göre bir milyonun üstünde.
O zaman yani görünen o ki savcı Halis Toprak'ın da ifadesini alacak.
Almalı.
Alacak. Hatta başka isimlerde.
Almalı. Bakın tekrarlıyorum.
Bu listeyi hazırlayan kimlerse onların ifadesini almalı.
Bilmem, almalı. Ha, e, Halis Toprak'ın evine gelenler kimlerdi?
Alacak gibi görünüyor.
İki aile geldi hanımlarıyla beraber. Bir tanesi o dönemde bir e, muvazzaf ya da albay hanımı ama iş adamı gibi sohbete geliyorlar sözüm ona. Acaba birileri mi gönderdi eve?
Aldı o parayı ya da başka biri.
Hayır, ya da gidip gönderdi. Masada mı ayrıca tehdit ettiler falan bilmem oralarını. Onu Halis Toprak anlatır, ben ne bileyim.
Anladım.
Ben damadımdan dinledim. Buna rağmen tekrarlıyorum. Tek inanmadım. Ama yıllar sonra Özer Bey, ya Sedat Peker'le sen galiba, biz gazeteciyiz, herkesle tanışıyoruz. Gittik geldik. Dedik ya seninle ben Sedat Peker'le görüşmek istiyorum kardeşim dedi.
Ben de Sedat Peker'e aktardım. O da dedi ki abi bir tek sizin evinizde görüşürüm. Başka hiçbir yerde görüşmem dedi.
Buluştunuz.
Evet, buluştular. Benim evimde ya sadece Özer Çiller.
Kimler vardı? Tarih kaç?
iki bin bir.
iki bin bir.
iki bin bir. iki bin bir tabii canım.
Buluşmanın gerekçesi
Buluştular. Buluşmanın gerekçesi Anavatan Partisi'nden on yedi on sekiz kişi sözde Sedat ayarlayacak. Doğru Yol Parti'ye geçirecek. beş tane M H P'liyi geçirecek. Sedat dedi ki benim o kadar gücüm yok dedi. Ha pardon. Sedat Peker de benim evime eşofmanla geldi. Başbakanın kocası da görüşmeye gelirken eşofmanla geldi.
eşofmanla geldi.
Yani demek istedi ki Özer Çiller'e sana bu kadar değer veriyorum ben.
Sedat Peker.
Evet. Eşofmanla geldi. Neyse.
Genelde medya patronları öyle eşofmanla karşılar ama başbakanlar.
Konuşuldu. Yok çok güzel. Spor, spordan geliyorum dedi ama. Spor yapıyorum, spordan geliyorum dedi. Neyse. İşte konuşuldu. Benim o kadar gücüm yok ama dostlarımız var dedi. Şimdi bugün ey, işte hükümeti, şimdi söyleyeceğim.
Amaç ne o zaman? Niye on yedi tane milletvekili? Yani Anasol M hükümeti var o zaman.
Ecevit'i, Ecevit'e hasta raporu alacaklar.
Şu meşhur e, e, neydi?
Haber alın, Mehmet Haber alın, ön, ünlü yani ondan mı yargılanıyor bilmiyorum tabii tam net olarak.
Haber alın hastanesindeki olay.
Ya, ya belli ki Ecevit'e bir rapor alındırılacak. Ben bunları kitabımda anlattım.
Evet.
Ecevit'e rapor, hasta raporu alındı. İş göremez raporu alacaklar. Eski Cemal, Cemal Gürsel gibi. Ee, Hüsamettin Cindoruk büyük ihtimalle, Hüsamettin Özkan affedersiniz.
Hüsamettin Özkan. Hüsamettin Özkan oldu.
Hüsam nereden gitti? Mokasene gitti aklım. <laughs> Hüsamettin Özkan büyük ihtimalle başbakan olacak.
Başbakan.
Tansu Çiller ve, ve Mesut Yılmaz başbakan yardımcıları olacaklar. M H P dışlanacak. Yani
Sedat Peker'in aracılığıyla yeni milletvekilleri transfer edip
yeni milletvekilleri gelecek. Doğru Yol Parti'de Anavatan Parti'nin üstüne çıkacak sayı olarak da iyice ya yapacak.
bunu yapan da eski Başbakan Tansu Çiller'in eşi Özer Çiller sizin evinizde gerçekleşiyor.
Eşi, evet, yapılıyor. E, yani sonra bir kısım milletvekilleri geldi. Eyüp Aşık ben öyle gelmedim demiş. Sedat Peker'i tanımam demiş ama ben de zaten Sedat Peker'i tanır demedim. Sedat Peker de ben tanırım demedi kimseyi.
Evet.
Sedat Peker benim öyle gücüm yok ama dedi eşimiz dostumuz var.
İsimler mahfuz diyorsunuz ama hadise bu.
Mahfuz tabii yani gelenler ha. Amaç M H P'yi hükümet dışında bırakmaktı.
Ecevit'i de aynı zamanda.
Ecevit'le hayır Ecevit'le M H P ikisini de. M H P'yi de.
E tabii Ecevit'i tasfiye edip M H P'yi de tasfiye ediyor.
Ecevit'i kişi olarak Ecevit'i kişi olarak tasfiye ediyorlar.
Yeni bir siyasi yapı oturuyor. Yani
M H P'yi de parti olarak tasfiye ediyorlar. Doğru Yol Parti sayısal olarak çok yükseliyor.
evet.
Aynı zamanda kendi içinde. Buna rağmen de niçin? Çünkü Tansu Çiller Mesut Yılmaz'dan daha güçlü olmak istiyor.
Çok kolektif, organize bir operasyon var yani.
Çok daha